İki takıma da başarılar diliyoruz. üç olan kazanacak, iyi olan kazansın. Acun Ilıcalı top dışarıda. Survivor iki bin yirmi takımı bir, Acun Medya sıfır. Sercan Yıldırım servisi kullandı. Acun Ilıcalı, Osman bir göğüs pas. Acun Ilıcalı, Sercan Yıldırım, Ardahan. Osman bir ayak içi pas. Acun Ilıcalı rakip yarı alana gönderdiği topta Ardahan, Osman, Acun Ilıcalı, Osman göğsüyle rakip yarı alana indirdi. Acun Ilıcalı karşıladı ancak top dışarıda. iki sıfır oldu skor. Bu arada belirtelim, Acun Ilıcalı ve Osman ilk defa ayak tenisinde partner oldular. Ve bakalım birbirlerine olan uyumları ne kadar sürecek bu ikilinin. Skor üç sıfır oldu Osman'ın dışarıya attığı topta. Acun Ilıcalı çevirdi, Osman rakip yarı alana gönderdi. Sercan fileye takıldı. üç bir oldu şimdi skor. Servisi kullanan isim Acun Ilıcalı. Sercan, Ardahan, Sercan, Osman, Acun Ilıcalı, Osman, Sercan. İkiliyi paslaşamadı. dört bir oldu şimdi skor. Servis kullanıldı. Osman, Sercan için ters bir top oldu. Skor dört iki, fark iki. Servisi Acun Ilıcalı kullanıyor. Bu arada şunu belirtelim. Kum zeminin üstünde birazcık oyukluklar ve oransızlıklar olduğu için tatlı çukurlar bulunuyor. Bu da oyuncularımızı şaşırtıyor maalesef. Bazen top yön değiştirip onları aldatabiliyor. Sercan dışarı attı. dört üç oldu. Fark bire düştü Dominik'te. Acun Ilıcalı servisi kullandı Sercan. Ardahan. Sercan köşeye atmak istedi ancak çizginin dışında top. Skor dört dört. Servis kullanıldı. Sercan Yıldırım karşıladı. Ardahan tekrar Sercan. Acun Ilıcalı. Osman bıraktı. Fileye de çarpan top. Sercan beklemiyordu. Acun Medya beş dört öne geçti. Acun Ilıcalı servisi kullandı. Ardahan. Sercan kötü paslaştılar. altı dört. Sıcaklığı kaybetti tabii Sercan ve Ardahan ikilisi ama onlar da yetenekli iki isim olduğu için çabuk alışacaklardır. Sercan rakip yarı alana gönderdi. Acun Ilıcalı karşıladı. Osman'ın kafa vuruşu anlaşamadı bu ikili. yedi dört oldu skor.
Ardahan, Sercan göğsüyle indirdiği noktada Osman ve Acun Ilıcalı ikilisi aynı anda hareket edince sayı Survivor iki bin yirmi takımının yedi beş. Sercan kullandı, Acun Ilıcalı. Osman Acun Ilıcalı ile paslaştı. Ardahan bende dedi. Sercan top oyun alanında Osman çevirdi. Acun Ilıcalı. Osman top oyun alanında Sercan çok iyi bir kafa. Osman çevirdi. Ardahan, Sercan fileyi geçemedi. sekiz beş. Ritmini bulmaya başladı iki tarafta. Servis kullanıldı. Sercan, Ardahan, Acun Ilıcalı, Osman, Sercan, Ardahan, Sercan ayağının üstüyle Osman için zor bir top. Sercan iyi bir kafa vuruşu. Zemin de topu hızlandırdı. Tam çukurun olduğu yere de denk gelince Osman için artık imkansız bir hale geldi o topu çıkartmak. sekiz altı. Osman tekrar Acun Ilıcalı. Bu sefer de fileye takılan isim Acun Ilıcalı oldu. sekiz yedi.
Acun abinin üstüne doğru. Alışmasın, oyuna alışmasın.
Ardahan yine bir şeyler söylüyor rakibe. <laughs> Acun Ilıcalı sert bir kafa Ardahan'ın üstüne doğru, Sercan çok iyi çevirdi. Ardahan göğsüyle indirdi. Osman uzak kaldı top. sekiz sekiz eşitlik var skorda. Servis kullanıldı. Osman top dışarıda. Limitte dışarıya çıktı top. dokuz sekiz Survivor iki bin yirmi takımı dokuz. Acun Medya sekiz. Şimdi Acun Ilıcalı. Osman'ı yükselttiği top. Sercan yetişti topa. Aynı anda bıraktılar. Bir anlaşmazlık sayıyı getirdi Survivor iki bin yirmi takımına. ona sekiz. Sercan kullandı servisi. Acun Ilıcalı. Osman, Sercan yükselttiği top Ardahan zor ama çevirdi Sercan. Acun Ilıcalı topu yükseltti Osman'a. Osman Acun Ilıcalı ile paslaştı. Zor bir top ama top oyun alanında. Sercan, Osman iyi çevirdi. Ardahan, Sercan, Acun Ilıcalı bıraktı topu. ona dokuz. Top çünkü dışarı çıkıyordu. Fark bir.
Abinin üstüne atıyorsun adam. Her şekilde çıkarıyor.
Servisi kullandı Acun Ilıcalı. Ardahan. Acun Ilıcalı file dibine atmak istedi ancak sayı Survivor iki bin yirmi takımının on bir dokuz skor.
Sercan kullandı servisi. Acun Ilıcalı, Osman. Acun Ilıcalı sert bir kafa. Sercan çevirdi ancak top dışarıda. on bir on oldu skor. Servisi kullandı Acun Ilıcalı. Sercan, Ardahan, Sercan Acun Ilıcalı'nın üstüne. Osman yetişemedi. on iki on oldu skor.
İstanbul'a üç yarışmacıyla gidiyoruz. Pazartesi bir veda daha olacak. Salı'da.